O İncilci bir yaklaşımdır. Yani işte Kretyanizm gelecek, göklerin melekutu yaklaşacak. Bu dünya zaten çok iyi değildir. Ve bir iyiliğe doğru da gidebiliriz toptan. Şimdi size kim söylüyor ki göç hareketleri bitecek, insanlar kavgayı kesecek ve her şey çok iyi gidecek. on dokuzuncu asırda bu konuda sürümsüz bir iyimserlik vardı Avrupa'da. yirminci yüzyılın Avrupa'sı dünya tarihinin en feci olaylarını yaşadı ve yaşattı. Çok yakın bir gelecekte, Türkiye'nin güneyinde, Kerkük Havzası'nda, hiç kimseye kimsenin laf geçiremeyeceği Çin bölgesinde, Doğu Türkistan'da önemli etnik taarruzlar, baskılar, hatta katliamlar beklenmelidir. Bunu biz önleyemeyiz, yönlendirmemiz de mümkün değildir. Hiç kimse oralarda yapılan işlerde de mutlaka Amerikan parmağı aramasın. Bu olaylar olacak ve Türkiye buna hazırlıklı olmalıdır. Ve hazırlıklı olması demek, oradaki insanlarımızı kabul etmemiz demektir. Bunlardan bazıları Türkiye Cumhuriyeti'nin anlaşmalarıyla azınlık olarak kabul ettiği namus, ahlak ve kanun borcumuz olan kitlelerdir. Bunların içine en sonuncusu Süleyman Demirel'in ziyareti sırasında Ukrayna Cumhuriyeti'ne tasdik ve kabul ettirilen Kırım bölgesinde yaşayan Türklerdir. Tabii ki Dobruca, tabii ki Bulgaristan, Makedonya, Kosova, Sırbistan, Yunanistan ve güneyimizde de Suriye ve Irak'taki Türkler, İmparatorluğun mirası olarak kabul edilen hukuki anlaşmalarla ahlaki taahhüt altına girdiğimiz azınlıklarımızdır. Bunların hukukunu bulundukları yerde korumak, koruyamadığımız takdirde vatana kabul Etmek milli borçtur. Bundan kaçan, kaçınamazsınız. Yani iki bin sekizin ve iki bin dokuzun Türkiye'si bin dokuz yüz kırk yedinin, kırk altının, kırk sekiz Türkiye'sinin zaafını ve aczini gösteremez. Çünkü öyle bir Türkiye yok artık Allah'a şükür. O zamana göre güvenlik kuvvetleriyle, iktisadiyatıyla, dünyadaki konumuyla bir, iki, üç, beş misli değil, otuz kırk misli büyümüş, kuvvetlenmiş bir memleket söz konusu. İkinci bir neden, bu tip nüfus hareketlerinin memleketin içerisindeki bazı iktisadi mesnet noktalarını kuvvetlendirmesidir. Uzun yıllar enflasyonist bir ekonomi içinde yaşadık. Benim neslimin hayatı enflasyonda geçti. Bu enflasyon öyle Birinci Cihan Harbi'nden sonraki gibi iktisadi başarısızlıklar veya sarsılmaların yarattığı bir enflasyon değildi. Türkiye ağır bir inşa faaliyetinden geçti. Dağları deldik, barajlar yaptık. Dört kuşağı birbirine yollarla bağladık. Doktorsuz yerlere hastaneler kurduk. Bunun gibi üniversiteler kurduk vesaire vesaire. Bütün bu yatırımların bir şekilde ehven ve ehil bir nüfus elinde korunması gereklidir. Onun için Türkiye yeni göç dalgalarına hazırlıklı olmalıdır. Bu bir facia ve bir yük değildir. yirminci yüzyılla yirmi birinci yüzyıl içinde gelişmiş ekonomilerde nüfus erimesi söz konusudur. Nüfus erimesi demek, doğrudan doğruya nüfusun yaşlanması demektir. Bizim Avrupa Birliği'ne kabul edilmemizi istemeyen ülkelerin başında gelen Avusturya'yı aslında bizim istemememiz gerekir. Yani Avrupa Birliği'ne gelin dedikleri zaman Türkiye'ye gelirdik ama Avusturya gibi memleketlerle burada oturamayız. Kim bunlara bakacak diye sormak gerekir. Üçte iki, üçte iki bir Nüfusu üçte iki nüfusu altmış yaşın üzerinde olan toplumlarla iktisadi birlik içine girmek bir intihardır. Bu gibi ülkelerde ne eğitim birliği kurabilirsiniz. Çünkü onların akademik yapısını ve eğitim kurumlaşmasını takip etmek veya desteklemek mümkün değildir. Onlarla birlikte sigorta sistemini yürütmek mümkün değildir. Ve iktisadi birliğe giren memleketlerde bunlarla bir ünitenin içine de düşmek zorundasınız. Dolayısıyla batılı ülkelerdeki bu ihtiyarlama sorunu Sovyetlerden başlar, Romanya'yı, Orta Avrupa'yı kapsar, bütün Batı Avrupa için bir vakadır. Benim gençliğimde cıvıl cıvıl bir İtalya vardı. Bugün İtalya'da insanların teyzesi ve dayısı yok artık. Kaç zaman önce tek çocuğa ve gider ayak hiç çocuğa geçmişler. Ne olacağı belli değil. Komşu Yunanistan için bile söz konusu bu. Sadece üç ülke bu camiada doğuştan şanslı. Bir tanesi Amerika. Amerika olduğu için mütemadiyen genç nüfus çekiyor. Ve göçmen ülkesi hakikaten göçmenin seveceği bir ülke. Öyle bir kültür kurulmuş. Gidiyorlar, yaşıyorlar, yerleşiyorlar. İkincisi İsrail. Ebedi Yahudilik yüzünden, ebedi Yahudilik yüzünden bir takım adamlar geliyorlar sağdan soldan dil diş bilmeden. Bunların hatta bazıları Yahudi bile değil. Arap olmasının da ziyanı yok yani. Herkes hoşlardı zamanında. Ve üçüncüsü çok enteresan, farkında değil, Türkiye. Türkiye'nin daimi surette genç yedek bir nüfusu var. Artık on beş sene içerisinde demografik tetkikler ki Türkiye'de politikanın ve bürokrasinin çok az müracaat ettiği bir kaynaktır. Ama aslında fevkalade bir nüfus etütleri enstitümüz var. Hem İstatistik Enstitüsü'nde hem de Hacettepe'de on beş yıl içinde azalan doğumların çok azaldığı bir ülke haline dönüşeceğiz. Ve bu azalmayı ya rağmen yirmi birinci yüzyılın son çeyreğine kadar genç olarak kalacağız. Ve ondan sonraki dayanağımız dışarıdaki Türkçe konuşan nüfustur. Gider ayak Türkiye'ye merbut Müslüman ülkelerin bulunduğu nüfustur. Bu sayede biz de Amerika ve İsrail gibi üçüncü şanslı bir ülke olarak yaşayacağız. Yani En sağlam tarafımız bütün iktisadi hayatın en temel unsuru olan insan unsuruna sahip olmaktır. Facia gibi görünen bazı olayların aslında Türkiye'nin avantajına olduğunu kaydetmemizde faide vardır. Ümit ediyoruz ki gelecekte bunun üzerinde ısrarla durmamız gerekiyor. Nüfus hareketleri ve nüfus çoğalması bünyeye bakar. Ama hiç şüphesiz ki üniversitelerin nüfusunun artması hoş bir artış değildir. Temenni edelim ki Pamukkale Üniversitesi Batı Anadolu'nun en uygun yerinde, gürültüden ve pahalılıktan uzak bir noktadaki bir şehirde, hoş bir coğrafyadaki bu üniversite daha binlerce öğrenci almaktan mahzun kalır ve mümkün mertebe az talebeyle başarılı hayatına devam eder. Hayırlı bir ders yılı diliyorum.